Bizim Adana insanları kızarmış yer abi. Beyaz tavuktan midesi bulanıyor.
Merhaba arkadaşlar, bugün Zahter Döner'deyiz. Antakya usulü terbiyesi ve ekmeği ile gerçekten güzel lezzetler sunan mekan yeni olmasına rağmen lezzetiyle tercih sebebi oluyor. Benim tercihim mantarlıdan yana oldu. Ya siz dönerinizi nasıl alırdınız? Buyurun bakalım. Selamünaleyküm.
Ve aleykümselam.
Fehmi Ustam nasılsın?
Teşekkür ederim abi. Sen nasılsın?
Allah'a çok şükür iyiyim.
Hoş geldin abi.
Hoş bulduk. Fakat seni gördüm, daha iyi oldum. Şu sütun gibi döneri gördüm, çok daha iyi oldum. Usta, Allah aşkına sen ne yaptın böyle ya?
Evet buyur abi. Vallahi abi hazırlığımızı yapıyoruz. Gününün hazırlığı.
Hı hı.
Dönerimizi takıyoruz. İnşallah yarım saat, bir saat sonra başlayacağız.
Şimdi usta, öncelikle şu dikkatimi çekiyor. Bizim dönerimiz kırmızı renkli değil. Genelde alışmışız böyle salçalı, biberli olmasına, fakat sende öyle bir görüntü yok.
Evet. Biz dönerimizi salçayla, biberle, kırmızı baharatla boğmuyoruz abi. Görsel değil. Biz daha çok lezzete önem veriyoruz. Görsele değil de lezzete, tada.
Hı hı.
Dolayısıyla da dönerimizi salçayla, baharatla boğmuyoruz.
Lezzet dedin. Lezzet dedin, tat dedin. Öncelikle şunu sorayım. Ustam biz ne kullanıyoruz? Neresini kullanıyoruz tavuğun?
Abi şöyle söyleyeyim. Çoğu dönercinin kullanmadığını biz yapıyoruz. Göğüs, but.
Evet.
Kullandığımız dönerin 3'te 1'i but abi. Kesinlikle but olmazsa olmazımız.
Yani %30.
100 yok, 120 kilo tavuk takıyoruz. Şu an 120 kilo tavuk takıyoruz. Bunun 40 kilosu, 35-40 kilosu but. Şu an siz sona doğru yakaladınız abi. Şu an sonlarındayız.
Evet.
But olmazsa olmaz abi.
Yoksa yavan olur, kuru olur.
Aynen öyle.
Ekstradan yağ koymak zorunda kalırsın. Doğru mu ustam?
Evet. Aynen. Tavuk yağı girenler oluyor mesela but kullanmadan. Çünkü butun firesi yüksek. Bunu herkes yapamaz. Ama biz yaptığımızın işin hakkını veriyoruz.
Peki ustam,
Evet abi.
baharat olarak ne kullanıyoruz?
Baharat olarak bizim bize has kendi baharatlarımız var abi.
Hı hı.
Taze bir şekilde Antakya, Hatay tarafından gelir. Kendimiz çekeriz. Kesinlikle hiçbir şekilde biz hazır baharat kullanmayız. Adana'dan hazır baharat almayız. Kendimiz çekeriz abi. Baharatlarımız gelir. Kendimiz çeker kullanırız.
Zaten içeriye girdiğimizde bir baharat kokusu bizi karşılıyor.
Baharat kokusu, portakal kokusu.
Hı hı. Bu baharatın taze olduğunu gösteriyor.
Evet.
Bir de ustaların şöyle bir şeyi var. Eğer diyor ben o baharatın kokusunu hissetmezsem o baharatı kullanmam. Lezzet de yoktur diyor.
Abi olay orada zaten. Olay orada zaten. Biz baharatlarımızın taze olmasının en büyük nedeni o zaten.
Hı hı. Şimdi bunun içinde zahter var. Onu biliyorum.
Var.
Şurada gördüğüm kadarıyla kekik mi?
Kekik de var.
Oo. Başka neler var ustam?
Vallahi şimdi çoğu kişi Fanta kullanıyor. Biz Fanta kullanmıyoruz. Onun yerine portakalın kendisini kullanıyoruz.
Bir saniye. Şimdi bunu terbiye ederken Fanta mı kullanıyorlar?
Genelde çoğu kişi Fanta kullanıyor.
Bak, sen portakalın kendisini.
Biz portakalın kendisini kullanıyoruz.
Peki yoğurt mu, soda mı? Hangisini kullandık?
Yani biz ikisini de kullanıyoruz. Yoğurt da kullanıyoruz, soda da kullanıyoruz.
Aa.
İkisinin yeri ayrı çünkü. İkisinin yeri ayrı, başka.
Tamam. Hazır mıyız?
Hazırız abi.
Ateşleyelim o zaman. Kaç dakika sonra hazır?
20 dakika, yarım saat en geç. En geç yarım saate hazır.
Artık döner yağmuru başlasın. Şu damağımız lezzete doysun.
Doysun abi.
Ustam, kaç yıldır bu iştesin?
12 yıldır abi.
12 yıldır.
Aha.
Peki ustam nasıl başladı bu iş? Birdenbire ben dönerci olacağım demedim.
Vallahi şimdi bu işi severek yapmak lazım abi. Bu işi severek yapmasan mümkün değil, olmaz.
Evet.
Ben otelcilikten sıkıldım. Otelciliği bırakmak istedim. Otelciliği bıraktım. Benim bir ustam vardı, bir akrabam vardı, bir tanıdığım vardı.
Hı hı.
Bıraktım otelciliği, direkt bu işe girdim. Elinin altına girdim. Sağ olsun o da işi gösterdi, işi öğretti. İşte şu an buradayız.
Şimdi ustam sen
Sürdürmeye devam ediyoruz.
orada kesiyorsun ya, ben buradan böyle kedi gibi bakıyorum.
<laughs> Yok abi aman kedi.
Yani bu işkence bitsin, hemen servise başlayalım mı ustam?
Daha başlayalım abi, başlayalım.
Veya şuradan ucundan az bir şey alsam mı, ne yapsam?
Abi şöyle
Ver ustam şöyle. Peki ustam hemen sunuma geçelim.
geçelim abi. Mantarlı kaşarlı zurna yapalım bir tane.
Bir saniye. Şimdi içine mantar koyuyoruz. Başka nelerimiz var? Şimdi
Cips var, maydanoz var, nane var.
tamam onları
İsteğe bağlı domates, soğan var. İsteğe bağlı.
ha.
Domates, soğan biz kullanmıyoruz normalde.
Yani Adana işi tablacı salatasıyla da sunuyoruz da.
Aynen. Evet, isteyen olursa yok demiyoruz.
Çok güzel. Çok güzel.
Yok demiyoruz abi.
Vatandaş memnun kalsın yeter.
Aynen öyle. Şimdi ekmeğimizin bir tarafı pişti.
Tamamdır ustam.
Ekmeği çevirdik.
Ekmek fazla olur. Biz bunu tek yapalım filan istersek olur mu?
Olur olur olur. Ha? Bu bizim standartımız tabii. Az, fazla. Biz onu ayarlıyoruz. Fazla isteyene fazla veriyoruz. Az isteyene ekmeği azaltıyoruz.
Ekmekle sınırımız yok yani.
Yok.
Geldik.
Mantar.
Mantarımızı. Çok güzel görünüyor ustam. Bir de kaşar var.
Kaşar.
Oho! Sen ne yaptın ustam böyle?
Vallahi yıkıyoruz abi ortalığı.
İnsanın başını döndürüyorsun bak.
Sosumuzu gireceğiz.
O olmazsa olmaz tabii ki.
Tabii.
Çok güzel.
Sarımsaklı mayonez, el yapımı.
Tamamdır ustam.
Bu kadar şu an isteğe göre dediğim gibi soğan, domates.
Yalnız ustam bu dolu dolu bir şey oldu ya.
Dolu dolu bir şey oldu, evet.
Hı hı.
Bu da bu şekilde abi.
Ustam.
Evet, buyur abi.
Servisimize kaç gram tavuk koyuyoruz?
200, 250 gram.
250 gram.
230, 250.
Fazlası olsun, eksi olmasın diyor.
Aynen öyle. Servisimiz tavuğu hazır.
Yalnız her kestiğimizde bu döner daha da güzelleşiyor. Böyle mermer gibi görünmeye başladı.
Daha da güzelleşecek. Ortaya çıkar. Güzel görüntü ortaya çıkar. Evet.
Ve bol bol
Tavuğumuzu girdik. Dediğim gibi abi 250 olur.
tavuğumuzu ekliyoruz.
230 olur ama aşağısı mümkün değil, olmaz.
Yalnız var ya, mükemmel görünüyor. Nar gibi kızarmış. Buradan beni ye, beni ye diye çağırıyor.
Ya şimdi bizim Adana insanları kızarmış yer abi. Beyaz tavuktan midesi bulanıyor. Biz de elimizden geldiğince tavuğumuzu kızartıyoruz. Şu şekil. Gel abi.
Cipsimiz
Cips veriyoruz yanına servisin. Gel abi.
ve sos.
Sos. İsteğe göre.
Olsun, sossuz olmaz bu iş.
Görüntü iyi mi?
Çok güzel. Bu mudur usta?
Budur abi.
Var mı başka bir şeyimiz?
Başka bir şeyimiz yok.
O zaman biz geçelim. Erol ustam, daha doğrusu ustalarım. Geldik bu işin en güzel zamanına. Şu lezzetlerin damağında buluşma vakti.
Evet.
Öncelikle fiyatları alayım. Servisimiz ne kadar?
Servisimiz 25 lira.
25 lira. Bu dürümümüz spesiyal bir dürüm.
Mantarlı
Mantar var,
Mantarlı kaşarlı zurna.
kaşarlı.
kaşar var. Ya tavuk zaten fazlasıyla var.
Evet.
Fazlasıyla var.
Ne kadardı bu?
O da 25 lira.
15, pardon 25 lira.
Evet.
Ve bildiğimiz düz standart dürümümüz
Normal standart dürümümüz de 15 lira.
Standart zaten.
15 lira. Peki ustam. Yalnız şu var ya, benim aklımı başımdan aldı. Ben bununla başlayacağım müsaadenizle.
Başlayabilirsin abi.
Önce şunun tadına bakayım.
Mantar kaşarlımız zaten her zaman güzeldir.
Vallahi şu var ya, beni ye ye diye bağırıyor.
Bir de bizim lezzetle birleşince. Sos da ilave isterseniz.
Gel abi, getir dürümünü.
Of.
Dürümden sostan buharı çıkıyor.
Ağzım yanacak diye korkuyorum açıkçası.
Aman abi dikkat.
Of.
Sosumuz kaynıyor.
Ustam sen ne yaptın böyle ya?
Vallahi abi işimizi severek yapıyoruz.
Mantar bir taraftan,
Elimizden gelenin fazlasını yapıyoruz. Mantar, kaşar.
mantar bir taraftan, kaşar bir taraftan, üzerine bir de sos koydun. Lezzet üzerine lezzet sundun bana.
Tabii.
Mükemmel.
Afiyet olsun abi.
Ustam, mekanımız kaç yıl oluyor?
Şu an 9. ayımızı doldurduk.
9 ay. 9 ayda Adana'da böyle güzel lezzetleri sunup da insanların aklında yer etmek kolay değil.
Hemen başındayız.
Daha ilk açıldığı günlerde bir geldim. Gerçekten lezzetin farkına vardık. Fakat nasip bugüneymiş.
Hoş geldiniz.
Açıkçası beni artık buraya bağladı. Bazen tesadüf lezzetler oluyor ama bu tesadüf değil. Şimdi ekmeğimiz dahi Hatay'dan geliyorsa.
Ekmeğimiz mayasız.
Hı hı.
O yüzden hem hazmı kolay. Bizim zaten çiğ halde geliyor.
Evet.
Bazen müşterilerimiz diyor hani çok bekliyoruz. Hani şikayetler alıyoruz. Aslında biz ekmeğimiz çiğ olduğu için pişiriyoruz. Pişirirken de onun üstünde yapıyoruz.
Hı hı.
O yüzden bazen bekleyen arkadaşlar 3-5 dakikanın
Ustam, sonu mutlu olsun da bekleyelim.
lafını yapması belki. Lezzeti çok güzel.
Şöyle güzel lezzet var ya.
Yani en güzel kısmı mayasız olması. O yüzden hazmı da kolay. Rahatsızlık da vermiyor. Hani genellikle mide sorunu çok olur Adana'nın. Etçi insanlarız.
Niye? Baharata, acıya çok fazla yükleniyoruz.
Çok severiz. O yüzden pek rahatsızlık vermiyor. Mesela normalde bir dürüm yiyen insan normalde şişmesi lazım.
Hı hı.
Ama ekmeğin sayesinde
Ustamız anlattı. Yani iki ekmek birden sarıyoruz. Ben isterim tek ekmek bana ver.
tabii.
Bu şekilde incecik kağıt gibi bir ekmekle.
Kimisi yağsız istiyor mesela. Normalde avcarı var içinde. Özel iki tane salçanın karışımı var orada.
Hı hı.
Hem biber hem normal domates salçamız var içinde.
Evet. Hı hı.
Bir de baharat var. Zaten orada da kullanıyoruz aslında biz.
Bak.
Ama çekilmiş halde olduğu için o hissedilmiyor.
Ha.
Sosu ve yağ kıvamı da tam zaten.
Peki sormayı unuttum ustam. Tereyağı mı kullanıyoruz bunda?
Tereyağı.
Yani o hafif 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 kendini hissettiriyor.
El yapımı tereyağı. Evet.
Hı hı.
Kokusu ağırdır normalde ama kendi hafif.
Açıkçası o beni daha da mutlu etti. Heh.
Kokusu ağır olabilir. Çünkü içinde sarımsak var, soğan var.
Yok, lezzet olarak hissettiriyor kendini. Gayet güzel, başarılı.
Afiyet olsun abi.
Peki ustam, burada başka nelerimiz var?
Dürüm çeşitlerimiz var.
Hı hı.
Yenilik olarak biz mantarlı grubunu ekledik. Kaşarlı grubumuz var. Adana uzun zurna dediğimiz klasik döneri çok istiyorlar. Onu menümüze dahil ettik. Servisimiz var. Serviste de yine aynı mantık. Kaşarlısını yapıyoruz. Mantarlısını yapıyoruz.
Mantarlasını yapıyoruz.
Ve ikisinin karışımı olarak mantarlı kaşarlı da yapıyoruz. Servis olarak. Turşumuz yine kendi karışımımız.
Yalnız arkadaşlar şuraya bakar mısınız?
Bu arada.
Hatay, Antakya deyince mutlaka bu turşu böyle karıştırılıyor. İçerisinde mutlaka ekstra baharatlar ekleniyor.
Baharatını ekliyoruz.
Zahter giriyor içine.
Fresh pikat ekliyoruz.
Hı. Biraz daha yumuşatıyor lezzeti. Ben yemem diyen olmuyor açıkçası. Bir tane daha alacağım.
Normal dürümlerin içinde bu arada patatesimiz el yapımı. Hazır değil.
Hı hı.
Onun organik olmasına çok önem veriyoruz.
Bak.
Ama menü yapmıştık biz.
Hı hı.
Dürüm, işte patates cipsi, kolası içinde bir menü yapmıştık. Sadece menünün yanındaki cipsi biz hazır kullanıyoruz.
Peki mekanımız hangi saatler arasında açık?
Sabah 10'da açılıyor. 11 gibi falan tavuğumuz pişmiş oluyor. Servis hazır hale geliyor.
Evet.
Akşam saat 10 dedim mi serüvenimiz bitiyor.
Akşamlara kadar dönerimiz var abi. 11'de başlıyoruz. 10'da bitiriyoruz. Akşam 10'da bitiriyoruz.
Uzun bir mesai.
11-22 arası çalışıyoruz.
Uzun bir mesai, evet.
11 saat boyunca
Adana'ya çok sıcak.
Evet.
hele şu dönerin karşısında çalışmak, Allah sana sabır versin. Kolay iş değil. Peki son olarak adresimiz.
Adresimiz Pınar Mahallesi'ndeyiz. Türkmenbaşı'na bağlıyız. İş dünyasının tam karşısındayız.
Evet.
İsterseler konum alarak da arayabilirler.
Tamam.
Yemekse 40'tan ulaşabilirler. Her kanallarda varız.
Ben açıklama bölümüne adresiniz, konumunuz, telefon numaranızı bırakacağım. Arkadaşlar gerçekten lezzetiyle damağı vuran bir döner olmuş. Ellerinize, emeğinize sağlık.
Afiyet olsun, hoş geldiniz.
Çok teşekkür ederim. Velhasıl kelam bir videonun daha sonuna geldik. Böyle güzel mekanların, böyle güzel ustaların, en önemlisi böyle güzel lezzetlerin devamı için kanalımıza abone olmayı, yorum yazmayı, videolarımızı beğenip paylaşmayı unutmayın. Haydi hoşçakalın.